Bürokrasi her yerde. Patent iş ile uğraştığım dönemlerde birçok şeye şahit oldum. Kişiler hayallerini bazen tarihe geçmek, bazen de para kazanmak için patent alarak tescillendirmek istiyor. Bunun için yapması gereken ilk iş hayalini kağıtlara dökmek ve Türk Patent Enstitüsü'ne başvurmak. Tabii iş burada bitmiyor. Devreye bürokrasi giriyor. Kişinin hayali var ama öncelikle bunu istenilen şartlarda başvuru formuna aktarması gerekiyor. Örneğin başvuru formu bilgisayar veya daktilo ile doldurulmalı. Belirlenmiş fontlar kullanılmalı. Dilekçe tek, yani bir nüsha halinde hazırlanmalı. Çizgisiz A4 kağıdının bir yüzü kullanılmalı. Tarifnamenin ilk sayfasından başlamak üzere her bir sayfanın altına ilgili sayfa numarası yazılmalı. Kenar boşlukları belirtilmiş ölçülerde olacak şekilde çerçeve çizilmeli vesaire. Bir hayaliniz var. Belki de zaman makinesini buldunuz ama o hayali anlatmak için o kadar çok şart konuluyor ki bazen o başvuru dilekçesini hazırlamamak için ya hayalinizden vazgeçiyorsunuz ya da özel danışmanlık firmaları ile anlaşarak sizin için yapmalarını istiyorsunuz. İş hayatı da bazen böyledir. Mağazacılığa örnek vermek gerekirse, satışlarınız güzel ve eksiklerinizi gidermek için ürün siparişi vermek istiyorsunuz. Ama bürokrasi orada devreye giriyor. Hemen size dönüşler oluyor. Bu ürün depoda var mı? Baktınız mı? Ürün stoklarda var ise ayrı sipariş formu, yok ise ayrı ürün siparişi doldurmalısınız. Sattığınız ürün adedinden fazla isteyemezsiniz. Siz bu sefer 20 adet sipariş veriyorsunuz. Sıra size gelene kadar diğer mağazalara gönderiliyor ve size gelen ürün adedi 2 olunca siz önlem almak için sattığınızdan fazla istiyorsunuz. Hemen cevap geliyor. Sattığınızdan fazla sipariş verdiniz. Düzeltiniz lütfen. Üretilecek ürün için ise atölyelerin durumu bilinmiyor. Bunun için 20 gün beklemeniz gerekiyor vesaire. Bu sefer ürün siparişi vermekten yorulup isteksizliğe düşüyorsunuz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Otomobil teknolojisini düşünelim. 1886'da çıkan Benz Patent Motorwagen içten yanmalı motoru kullanan ilk otomobildir. O günden bugüne otomobiller çok gelişti. İlk çıktığında dört tekeri dönsün yeter mantığıyla yapılan otomobil şartlara ve zamana uygun olarak değişti. Artık hava yastığı, gelişmiş acil frenleme sistemi, acil duruş sinyali, lastik basınç izleme sistemi, şeritten ayrılma uyarı sistemi ve benzeri o kadar fazla ki sayfalarımız yetmez. Ya da bilgisayarları düşünün. Flash disk kullanırken şimdi 100 GB'lık USB'ler kullanıyoruz. Günlerce süren işlemleri saniyelerde yapıyoruz.
Bizlerin de gelişen teknolojiler gibi gelişmemiz, şartlara göre kendimizi ayarlayıp yılmadan mücadeleye devam etmemiz gerekiyor. Karşımıza çıkan bürokrasi ve sorunlarla mücadele etmeliyiz. Hani oyunlarda vardır ya, level atladıkça kask verir, kalkan verir. Ya da ormanda dağ yürüyüşü yapacaksanız buna göre ayakkabı tercih edersiniz. Demem o ki şartlar ne olursa olsun şartlara göre değişeceğiz. Kendimizi geliştireceğiz. Zırhımızı giyeceğiz. Bürokrasi konusunda yılmayıp buna göre çalışacağız. Sistemin istediği şeyleri yargılamak, değiştirmeye çalışıp beklemek yerine ürünleri bizden beklenilen şekilde isteyecek ve sonrasında gelmesi için gerekli kişileri arayacağız. Gerekirse merkeze gidip ürünü bizzat seçmek için devreye yöneticilerimizi sokacağız. Sonrasında da sistemin gelişmesi için eksikleri yönetime bildireceğiz. Sizlerin de oyunlardaki zırhlar gibi kullanacağınız şeyler var. Çok satmak, siparişlerde sadece mail değil sözlü iletişimi de kullanmak, yönetimden destek almak bunlardan bazıları. Zaman makinesi üretmeseniz de zamanı aleyhinize kullanmalısınız. Unutmayınız ki her zaman istediğimiz şartlarda çalışamayız ama mevcut şartlarda en iyisini yapabiliriz.